Arkadaşlar, A'dan Z'ye buldum kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bizler de iyiyiz. Allah'a hamdolsun. Bugün yine çok güzel bir gün. Ee, biz de yine sizler için güzel Çatalca'nın güzel köylerini videolar çekmeye çalışıyoruz. İnşallah videolarımızı beğeniyordursunuz. Bugün şimdi e, Celepköy, Hisarbeyli ve Ormanlı köyünü çekeceğiz inşallah. Ee, şu anki karşımıza çıkacak olan köy Celepköy'ü. Celepköy'üne doğru ilerliyoruz. Burası Celepköy'üne gelen orman yolu. Kestanelik, Çanakça, Dağ Yenice, Öğrenci Köyü'nü geçtikten sonra Celepköy'e doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Daha önceki videolarımızda Kestanelik, Çanakça, Dağ Yenice ve Öğrenci'yi yüklemiştik. Evet, şu an Celepköy'e geldik. Celepköy küçük, güzel bir köy. Celepköy tabelası şu an görünüyor. Celepköy'de yazı kışı duranlar var, diğer köyler gibi. Burada diğer köylerin dışında farklı olan bir şey de burada çeltik tarlaları var. Yani pirinç tarlaları. Birazdan onları da size göstermiş olacağım. Evet, Celepköy'e girmiş bulunuyoruz. Şu an köy meydanına doğru ilerliyoruz yavaş yavaş. Celepköy mezarlığı sağımızdaki, görmüş olduğunuz gibi. Evet, Celepköy top sahası sağımızda. Evet, burası Celepköy'ün merkezi arkadaşlar. Şu an ileride cami var. Camiye doğru ilerliyoruz. Evet, cami sağ tarafta kaldı. Burası sol taraf pazar yeri. Evet, Celepköy Camii burası. Şöyle dönelim.
Aynı zamanda Celepköy'ün bir tarafı Terkos Gölü'ne bağlı oluyor arkadaşlar. Evet, Celepköy'ün içini şöyle bir dolaşmış olduk. Evet, buradan sonra artık sağ taraf zaten ormana kalıyor arkadaşlar. Köyün merkezine doğru tekrardan devam ediyoruz şu an. Evet arkadaşlar, köy içinden şu an devam ediyoruz. Sağdan şu an Hisarbeyli köyüne doğru devam ediyoruz. Belediye otobüsü çıktı karşımıza. Evet, şöyle Hisarbeyli'ne doğru şu an devam ediyoruz. Hisarbeyli'ne doğru inen rampa yol burası. Evet, Celepköy'de burada bitmiş oluyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi yazlıkçıların böyle sağ tarafta sol tarafta yaptığı böyle güzel evler var. Buralarda küçük küçük. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi. Bir de şöyle yolu müsait bir anda dönüp şöyle köyü alttan yukarı şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. Evet arkadaşlar, bu da köyün alttan yukarı görüntüsü. Şöyle görmüş olduğunuz gibi şöyle güzel bir açıdan tekrar böyle bir göstermiş olalım sizlere. Evet, burası görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Celepköy burada bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun.